Yürü git başımdan.
Niye gidiyorum?
Lan yürü git diyorum.
Babanın malı mı bura?
La oğlum siktir git, delirtme beni bak ha.
Kimin taşağı büyük bakacağız.
Öf. <laughs> Maçtan sonra bir hamama gidin amına koyayım. Bu ayak kokusu ne öyle? Neco Tayfo.
Kırmızı hocam bu. Kırmızı kırmızı. Oo.
Hocam bilerek olmadı ha. La çekilsen bir amına koyayım hocam.
Felç mi oldun lan?
Ne diyorsun sen ya?
Tamam lan tamam.
Ya bırak bu işleri amına. Kaptan ben olduğum için bu takımın hakkını kimseye yedirmem ben hoca. Şekilsiniz ya amına.
Lan boş yapma, defol.
Hmm, pardon omlet sarısı zekom.
Ferah senin ben o çekme hala saçının içine edeyim ya. Böyle mi iş yapacağınız? Bırakın bu işleri ya. Adamın önünde bizim pezevenkler var, görmüyorsunuz. Tamam, tansiyonu çıkacak hocam, sakin. Cigaranız var mı la cigara?
Geriye koysa mı geriye oğlum ya?
Gerisini düşünen kahraman olamaz Ferruh.
Ya ooo.
Tıfı sahada sadece beni görüyorsun ha. Tamam tamam Neco Usta, rahat ol sen.
<laughs> Ne konuşuyorsun oğlum, ne konuşuyorsun?
Hoca formamı çekiyor. Ben görmedim. Oo, şaka mısın sen ya? Aha penaltı.
Hocam penaltı ya. Ee!
Penaltı. Penaltı.
Şükür bugün de senin seriyi bozmadık Ahmo.
Yok böyle bir şey ya. Rakiplerle değil kendi futbolcularımızla mücadele ediyoruz her hafta. Kendimi keseceğim ha.
Hmm, çak.
Selam.
Yavaş oğlum değdiriyorsun ha.
Tornacı Neco'ya dikkat. Mert.
Yatalak Mert.
Bre çakmak taşım benim.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun lan çakma doktor? Taktik maktik yok. Hepinizin amına koy.
Gel sen buraya doktor, habire yanlış iğneleri geçiren bize.
Biz değil iğnelerden değildi onlar.
Ne?
<laughs>